Son yıllarda kanser tedavisinde alternatif ve tamamlayıcı yöntemlere ilgi giderek artıyor sayın seyirciler. Bitkisel ürünler, kürler ve fitoterapi uygulamaları pek çok hasta için doğal ve zararsız algısıyla umut kapısı olarak görülüyor. Peki bu yöntemler her zaman masum mu? Bilimsel kanıtı olmayan uygulamalar modern tedavilerle etkileşime girdiğinde ne gibi riskler doğuruyor? Tüm bu sorulara yanıt aramak üzere değerli bir konuğumuz var bu akşam. Kolorektal kanser cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Cem Terzi bizlerle. Sayın Terzi, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar efendim.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Merhabalar tekrar. Evet, kanser hastalığında fitoterapiyi çok duyuyoruz. Fitoterapiyi bir umut gibi duyar olduk. Neden bu kadar yaygınlaştı?
Şimdi fitoterapi aslında doğruyu söylemek gerekirse bilimsel tıbba bir saldırı. Yani maalesef kanıt düzeyi yok. Kanıta dayalı tıp açısından değeri olmayan bir tür hastalardaki umut daha doğrusu umutsuzluğu ticarete dönüştüren bir akım. Bu bizim ülkemizde başlamadı aslında. Bunun başlangıcı çok daha uzaklara ve uzun yıllara dayanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle bu evangelik sağ yükseldikçe Trump'ın da etkisiyle bilgi yerine inancı siyasetin merkezine alan bir anlayış var. Bu anlayış da kanıt yerine, bilim yerine, uzmanlık yerine bunları adeta bir ideolojik tehdit gibi koyuyor ve bir bilim düşmanlığı modası başladı. Aşı karşıtlığı bunun başında geliyor. Özellikle pandemi döneminde çok çeşitli komplo teorileri üretildi ve oradan bugüne pandemide kalmadı, iş Covid'de kalmadı. Bu aşı karşıtlığı ve tıbba yönelik, bilime yönelik saldırılar artarak devam ediyor. Bugün de hem ülkemizde hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem başka ülkelerde bunu görüyoruz. Tabii bu tıbbi otoriteyi zayıflatıyor. Tıbbi otorite zayıflayınca da ortalığa şifacılar, işte influencer doktorlar, wellness sektörü, neopagan doğal yaşam diye bir akım ve fitoterapi ticareti başladı. Yani ve hiç küçümsenmeyecek derecede ekonomik boyutu var işin. Mesela wellness sektörünün Amerika için 4 trilyon dolarlık bir pazar olduğu gerçeği var ortada. Fitoterapi de giderek büyüyor. Mesele maalesef böyle. Yani bir bilim karşıtlığı ve evangelik sağ ideolojiyle alakası var. Yani bunlar doğal olan zararsız olandır gibi bir mistifikasyonla.
İstiyorum. Doğal olan tehlikesizdir algısı var. Ama kanser tedavisi de ciddi bir tedavi. Toplum ve hastalar bu tehlikenin ne kadar farkında sizce?
Maalesef eğitimli insanlar bile çaresizlik yüzünden, özellikle işte kanser gibi sonuçların olumsuz olabileceği, tıbbın bazen yetersiz kaldığı, ileri evre hastalıklarda çaresiz kaldığımız dönemlerde insanlar çok çeşitli arayışlara girebiliyorlar. İşte bu fitoterapi ve bilim dışı yöntemler de bu dönemde devreye giriyor ve yani gerçekten eğitim bile bu irrasyonel gidişatı engellemeye yetmiyor. Hatta böyle eğitimli ya da ünlü insanlar bu tür yollara başvurduğu zaman fitoterapi gibi ya da işte Küba'ya alternatif tedavi yöntemleri bulmak üzere Küba seyahatleri gibi işler devreye girdiği zaman sağlık okuryazarlığı az olan kesimde, kırsal kesimde yaşayan insanlar ve yoksullar aslında en olumsuz etkileniyorlar. Onlar çok daha çabuk kanabiliyorlar. Gerçeğe ulaşmaları ve de işte gerçek tıbbın hizmetlerine ulaşmaları hem gecikiyor hem de bazen engellenebiliyor. Çok ciddi bir tehlike alanı bu.
Evet, fitoterapi peki hangi noktada artık tamamlayıcı olmaktan çıkıyor? Yani bu yönteme başvurulduğunda bir zaman kaybı da söz konusu ve tedavinin gecikmesi söz konusu. İşte burada bilimin ışığında olan tedavi de öyle ya da böyle baltalanmış oluyor, değil mi?
Evet, benim çok yakın dönemde bir hastam kemoterapiyi reddettiği için kemoterapi bağışıklığı öldürür, bitkiler güçlendirir gibi bir yalana inandığı için onkoloğuyla olan güvenini kaybediyor ve kendi kaderini kendi tayin etme diyebileceğimiz bir şekilde fitoterapiye yönlendiriliyor. Kanser tedavisinde fitoterapinin bilimsel kanıt değeri yok. Kanseri fitoterapiyle tedavi etmenin imkanı yok. Siz gerçek tedaviler yerine bu tür tedavilere yöneldiğinizde asıl tedaviniz gecikiyor ve evre ilerliyor, evre büyüyor. Hastalık metastaz yapıyor, başka organlara sıçrıyor ve yaşam süresi azalıyor, ölüm riski artıyor. Oldukça ciddi sonuçlar. O yüzden bu konunun üzerine gitmeye çalışıyorum.
Peki internet ve piyasada satılan bitkisel ürünler de var. Bunlara da rağbet var biliyoruz. Oldukça ilgi fazla. Bunun için ne diyeceksiniz?
Ya maalesef şimdi aktarlar, eskiden aktarlardan alırdı insanlar. O da başlı başına bir sorun. Yani aktar bir tür şifacı gibi devreye girip hastaya bir takım önerilerde bulunuyor. Hasta işte komşusundan duyuyor, bir akrabasından duyuyor. İşte şunu kullandık, çok iyi geldi, şöyle oldu, bağışıklığım güçlendi. Bundan bir zarar gelmez, bu bir ek tedavidir gibi söylemlerle aktarlara ya da daha da kötüsü internet üzerinden sipariş vererek internet sektörüne yöneliyorlar ve gerçekten standartizasyonu belli olmayan, içindeki maddenin tıbbi olarak ne olduğu belli olmayan, karaciğere zararlı olup olmadığı belli olmayan, başka organlara, böbreğe zararlı olup olmadığı belli olmayan maddeler kullanılmaya başlanıyor ve bütün bunlar hani doğal olan zararsızdır gibi bir yanlış bir mistifikasyon ve bir mucize arayışına dönüşüyor. Halbuki ne hayatta ne tıpta böyle bir şey yok. Yani mucizeler yok. Tıp bir pozitif bilim. İlaçların geliştirilmesiyle ilgili çeşitli aşamalar var ve bunlar uzun yıllar sürüyor. Önce hayvan deneyleri yapılıyor. Ondan sonra insanlarda deneniyor. İnsanlarda kanser ilaçları denenirken en ileri evredeki hastalarda deneniyor. Ki erken evredeki hastalarda bir zarar vermesin, gecikmeye yol açmasın eğer ilaç etkisizse diye. İleri evre hastalıkta bir fayda sağlandığı zaman bu sefer daha erken evre hastalıklarda deneniyor ve bir ilacın geliştirilmesi onlarca yıl sürüyor ve binlerce insan üzerinde deneniyor. Bundan sonra ancak ilaç kullanıma açılıyor ve ondan fayda görüyoruz. Halbuki yani bu fitoterapi ya da işte doğal olan faydalıdır gibi yaklaşımlarda hiçbir bilimsellik ve bu aşamaların hiçbiri söz konusu değil. Hastalar bundan zarar görüyor, gecikiyorlar ya da benim gene kendi başıma gelen bir başka bitkisel ilaç kullanan bir hastanın ameliyat sırasında çok ciddi kanamaya yol açtı ki biz ondaki kanama bozukluğunu ameliyat öncesi testlerimizde tespit edememiştik. Ondan sonra olayın üzerine gittiğimizde hastanın ameliyattan önce uzun süre bir bitkisel tedavi kullandığını, bunu da bizden çekindiği için, utandığı için sakladığını öğrendik. Çok çeşitli riskli durumlar yaratıyor.
Evet. Peki Sayın Terzi, fitoterapi adı altında yapılan tedavide kullanılan bitkisel ilaçlarla birlikte karaciğer aslında en büyük hasarı alıyor diye biliyoruz. Şimdi kanser tedavisi zaten zor ve meşakkatli bir süreç. Metastaz ayrı bir yerde sorun. Karaciğerle ilgili hiç böyle bir şey karşılaştınız mı? En çok karaciğeri mi yoruyor bu kadar bitkisel tedavide?
Ya bütün ilaçlarını aldığımız her maddenin ve gıdaların sonunda üretildiği yer karaciğer, gittiği yer karaciğer. Yani karaciğerde dönüşüyor her şey. Dolayısıyla toksik bir madde alıyorsak bu mutlaka karaciğerde bir hasara yol açabiliyor. Bu bir bitki de olabilir, yediğimiz bir gıda da olabilir, işte bir fitoterapi ajanı da olabilir, kullanılan bir ilaç da olabilir, aldığımız kemoterapi de olabilir. Ama biz ilaç verirken ya da kemoterapi uygularken çok çeşitli tedbirler alıyoruz. Karaciğer fonksiyon testlerini yakından izliyoruz. Halbuki bunlara bakılmadan körlemesine kullanılacak bitkiler ya da bir takım herbal protokoller karaciğere, böbreklere zarar verebilir.
Bitkisel tedavi derken pestisiti unutmamak gerekiyor. Bu da zaten ağır metallerle birlikte ayrı bir risk değil mi?
Mutlaka çok doğru değerlendirdiniz. Bu alınan ve kullanılan ürünler üzerinde pestisit taraması yapıldı mı? Ağır metal taraması yapıldı mı ve buna dair gerçek bir değerlendirme laboratuvar sonucu olup olmadığı belirsiz oluyor çoğu kez. Özellikle internet üzerinden alınan ya da aktarlardan temin edilen bitkisel ilaçlarda, bitkisel maddelerde ilaç demememiz gerekir. Dolayısıyla da zehirlenme riski de var. Ağır metal zehirlenmesi ya da pestisit zehirlenme riski de var.
Evet, bana bir şey olmaz algısının üzerinde duruyorsunuz. Bilimden uzaklaşınca gelen tahribat bir hayli yüksek oluyor. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Bir daha söyleyeyim. Yani bu işte bitkisel olan, doğal olan zararsızdır. Bu bir mistifikasyon. Böyle bir şey yok. Her şey doza bağlı. Küçük dozda olan, yararlı olan bir şey dozu fazla olduğu zaman bir zehire dönüşebilir. Bu bir bitki olabilir, doğal bir madde olabilir. Hiç fark etmez. Burada en önemli olan şey dozu. Dolayısıyla doğal olan, bitkisel olan zararsızdır gibi bir kutsama, bir mistifikasyon, bunlar hepsi bilim karşıtı yaklaşımlardır. Bunlar komplo teorileriyle birleşerek bir ideolojik tutkal görevi görüyor. Maalesef de bu dönemde bu kullanılıyor ve tıp otoritesi, bilim giderek zayıflatıyor. Halkın gözünde hekimler, onkologlar, tıp bilimi güvenilmeyecek, Değersizleştiriliyor. Bundan da en büyük zararı hastalar görüyor.
Hastalar derken son cümlelerinizi alacağım. Bu tip tedavide direnen hastalara ne diyeceksiniz?
Bundan vazgeçmelerini öneriyorum. Gerçekten bu alternatif tıp, fitoterapi, bunların bilimsel tıpta hiçbir karşılığı yok. Bunlar size zaman kaybettiriyor, para kaybettiriyor. Sağlık sigorta sistemleri bunları ödemiyor. Geri ödeme kapsamında değiller. Bütün bu harcamalar sizin kişisel masraflarınız olarak yapılıyor. Yani devlet karşılamıyor ya da sigortanız bu tür giderleri karşılamıyor. Bu sektörde giderek büyüyor ve sizi sömürüyor. Tedaviniz gecikiyor ya da tedavi yaparken başka komplikasyonların çıkmasına yol açıyor. Dolayısıyla bunlardan uzak durup bilimsel tıbba inanmak, hekimlere güvenmek ve sağlık okuru yazarlığını arttırmak ve kültürel olarak da bu komplo teorilerinden uzak durmak benim tavsiyem.
Evet. Sayın Terzi, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için. İyi akşamlar efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.